Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklanmanı, niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Hadi bakalım, neyse halin çıksın falın dediğim fincanını senin için açmak istiyorum ve oradan da sizlere e, bilgileri aktarmayı istiyorum. Hadi bakalım, şöyle bir bakın dostlarım. İçeriğini lütfen inceleyin. Şu aralar biraz düzende şaşkınlıklar olduğu için arkadaşlar videoları geç yüklemek zorunda kalıyorum. Kışlık hazırlıyoruz. Onların e, peşine düşüyorum. Yani inanın gece bitiyor. Onları kaynat, kavanozla falan filan derken o yüzden e, zamanım çok dolu geçiyor. E, ve hani videolara da bu yansıyor, farkındayım. Ama e, inşallah hani İstanbul'a döndüğümde daha düzenli bir şekilde olacaktır videolarım. Şu sıralar lütfen affın, affınıza sığınarak sizlerden özür dileyerek e, videoları biraz geç yüklüyorum. Kusura bakmayın lütfen diyerekten şöyle bir başlamak istiyorum. Tata yazıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç ama ta ve ta yazıyor arkadaşlar. Hani bir şeyleri tıklatmak gibi düşünebilirsiniz siz bunu ya da hani bir şeyi vurmak e, gibi düşünebilir. Hatta e, böyle çocukken böyle hani e, silahla böyle elimize bir şey alırdık. Böyle silahla vuruyormuş gibi yapardık. Ta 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 diye bağırırdık mesela. O da bir şeyi vurmak gibi e, düşünebilir. Ama hani bunu sakın yanlış anlamayın. E, burada söylenilen şey aslına bakarsanız bir ses çıkarmayı gösterir. Uzun zamandır içinizde sıkışık kalmış durumda büyük bir ses çıkarabilir ve büyük bir de uyanış yapabilirsiniz. Artık ben e, o uykudan uyandım diyebilirsiniz ve ben inşallah uykudan uyanarak herkese sesimi çıkaracağım. Bu saatten sonra susmak yok ve sessizlik artık benim için doğru bir süreç değil de diyebilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Hadi bakalım, büyük bir ses çıkarılacak. Umarım sizin fay-, faydanıza olur, hayrınıza olur diyelim. Elinizi yüzünüzü yıkamanız, kendime gelmek istiyorum diyebilirsiniz. Serse şu üst, üzerimdeki sersemlik bir gitsin. E, elimi yüzümü yıkayayım da bir kendime geleyim dermiş gibi böyle kendinizi uyarabilirsiniz. Bazı konular için aklım başıma geliyor, yeni geliyor ve ben artık e, doğru adımlar atmak için artık daha temkinliyim. Kendime geldim, artık geri kalan yola gitmeye hazırım diyeceksiniz diyor burada. Ve e, burada isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişiyle e, aranızda bir e, nasıl desem E, istenmeyen bir ayrılık olmuş olabilir. Bakın istenmeyen diyorum burada. Hani belki uzaklaşmış olabilir, belki hani ufak bir kırgınlıklar yaşamışsınızdır falan ama burada diyor ki bu kişi size bir haber gönderecek. Bu haberi istinaden hiç olmamış gibi, aranızda hiçbir problem geçmemiş gibi ya da hiçbir ayrılık yaşanmamış gibi tekrar yeniden bir birleşim mevzusu olabileceğini söylüyor bize burada. Ve kürsüden konuşuyorsunuz arkadaşlar. Kürsünün tepesine çıkmışsınız ve burada diyorsunuz ki ben kürsüden konuşuyorum ve ben artık söylemlerimin önemli olduğu bir süre içerisindeyim ve aynı zamanda burada size söylediğim önemli bazı aktarımlarım olacaktır. Beni dikkatle dinleyin dermişçesine böyle bir çıkmışsınız. Sözünüzü, lafınızı, söylemlerinizi dikkatle iz-, e, dinlemeleri için uyarıda bulunabilirsiniz diyor burada. Çünkü yani, e, burada aslında biraz da sisteminiz var. Neden? Çünkü devamlı bir şekilde başkalarını dinlediniz ama siz beni dinlemediniz. Bu sefer de beni dinleyin diye biraz böyle sitem edebilirsiniz diyor burada. Bir robotu düşünün. Hani mot-, e, robotun böyle robot bir insan düşünün arkadaşlar. Nasıl böyle mekanik böyle ayakları vardır, böyle değişik kukla gibidir mesela. Aynı o şekilde burada hani kukla gibi daha robotik böyle bir, e, insan vücudu olan bir şey düşünün. Devamlı bir şekilde arkadaşlar birilerinin desteğiyle bir şeyleri yapabilen bir insan var diyor burada. Ve bundan çok hayıflanıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani başkası bir şey söylemese icraat yapacağı, yani yapacağın bir icraatin yok. O yüzden hani senin aklın yok mu ki devamlı bir şekilde başkalarının komutuyla kendini yönlendiriyorsun diye kızdığınız birileri olabilir diyor burada. Ve devamında aile durumları, ev hayatınızla alakalı şeyler gündemde olabilir. Çatı görünüyor. Çatının yarısı biraz yok, yani yok derken eksik çıkmış arkadaşlar. O çatıyı tamamlayacaksınız. Damımızdan bir şeyler akıyor ama ben onu tamir edeceğim diyeceksiniz. İlerleyen zamanlarda da aile düzeniyle alakalı işlerinizde bazı şeyleri düzene koymak için çaba harcayabilirsiniz diyor. İşte ailenin ana kolonu sizsiniz diyebilirim burada arkadaşlar. Öğrenci sıraları vardır ya, eski tahta sıralar vardı. Yani şimdi artık plastik var galiba, bilemiyorum ama önceki o tahta e, masalar var diyor burada. Eğitimle alakalı konular gündemde olabilir. Çocuğunuzun eğitimiyle alakalı şeyler. Belki sınava girecektir, belki siz sınava gireceksinizdir. E, sürücü kursu olabilir, çeşitli kursların sınavlarına girebilirsiniz. Bunlar da olabilir tabii ki. Bu sınavlarla alakalı bazı endişelerinizin var olduğunu gösteriyor burada. Çünkü sıralar yamuk yumuk dizilmiş arkadaşlar. Hani düz bir sıra, e, halde dizilmemiş. O yüzden çok endişeli ve kaygılı olduğunuzu, bu sınavdan geçip geçemeyeceğiniz konusunda ciddi bir korku yaşadığınızı gösteriyor burada. Lütfen olumlama yapın. Bir de sınava girmeden önce arkadaşlar böyle bir parça çikolata yiyin ya da tatlı bir şey yiyebilirsiniz, şeker gibi falan. Çünkü e, hatırlamanıza yardımcı olacaktır. Biraz da hani heyecanınızı dindirecektir. Bunu yapabilirsiniz. Gayet işe yarayan e, şeylerden bir, bir tanesidir. Mesela bizler de eskiden mesela Ö S Y M sınavlarına girerken falan böyle E, önceden paket içinde şekeri olurdu, işte kalemi, silgisi, cartçurt olurdu. Yani verilirdi yani çocuklar sakinleşsin diye. O yüzden sizler de hani bunları yapabilirsiniz. Gayet işe yarar bir şey. Onu söyleyeyim sizlere. Ve aynı zamanda burada arkadaşlar e, ay çıkmış. Ya anne ya da bir kadınla alakalı konu tam böyle hane içerisinin ortasında yer alacaktır diyor burada. Tam ortada görüyorum çünkü ailenizde bir kadınla alakalı ya da anneyle alakalı mevzular konuşulacak. Tam gündemde olacak bir mevzu olacaktır diyor burada. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Otobüs içinde görüyorum arkadaşlar sizi. Sıralı bir şekilde insanlar var böyle. Hatta en arka sırada oturan e, bir insan var. Biraz böyle nasıl desem şımarıkmış gibi bir tavrı var. Yani otobüs e, otobüse gidebileceğiniz bir yer olabilir. Ailecek gidebileceğiniz bir yer olabilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar hani burada şunu da gösterebilir. E, otobüs bizlere diğer bir anlamı da şudur aslına bakarsanız. Önden giden birinin peşinden gelecek insanlara da gösterebilir. Belki de burada hani şımarık dediğimiz kişi var ya, yani ona yön vermek istiyor olabilirsiniz. Direksiyon benim elimde. Yani ben arabayı sürüyorum. Ben nereye giderse, yani şoför nereye giderse yolcu da oraya gider dermiş gibi kişiye uyarı e, mahiyetinde ya da hayatına e, belli başlı şeyleri öğrenebilmesi için ona bir yön verme konusunda gerçekten siz ve bir başkası e, bir hazırlık yapacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda konuşacağı şeyler var olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Yani biraz köpürmüşsünüz son zamanlarda, stres üzerinizde diyebilirim. Çok fazla kızgınlığınız ve öfkeniz olabilir. Yani her şeye anlamsızca bir anda böyle patlayabilirsiniz. Yani şu bardağı şuraya koyduğunda hemen bile sinirlenebilirsiniz. Yani bazı şeylerde ara ara duygusal gelgitler diyebiliriz biz buna. Kendinize e, hakim olmaya çalışın dostlarım. Çünkü yani kalp kırmak güzel bir şey değildir. Yani evet istemsizce oluyor ama sonuçta kalp kırmış oluyoruz. Evet, balon balığı vardır ya arkadaşlar, dikenleri var böyle elinize falan alınca tehlikeyi sezince böyle şişer. Aynı o balık var işte burada. O balığın olması da bana şöyle gösteriyor. Birileri elini bana sürmesin. Elini sürdüğü takdirde ben de kendimce önlemlerimi alı- alırım diyorsunuz. Ve burada kepçe var arkadaşlar. Kepçenin olması da aslında şunu gösterir. Yani artık bir şeye bir hazırlık. Ee, belki de yeraltı işleriyle alakalı ilgileniyor olabilirsiniz. Maden gibi falan filan gibi şeyler olabilir. Ee, ikinci bir anlamı belki ev yaptırıyorsunuzdur ya da e, bir yeri düzeltmek için bir şey istiyorsunuzdur. İşte onların olabileceğini gösteriyor burada. Yani e, kepçenin olması. Üçüncü de gizli kalan mevzuların ortaya çıkacağını bizlere gösterir. Gizli, eğer gizli mevzular ortaya çıkarsa yanında da dört işareti var. Dört karar vermeyi bizlere gösterir. Net kararların çıkacağını gösterir. Eğer gizli karar, e, gizli olan mevzular ortaya çıkarsa bir karar vereceksiniz diyor burada.
Ve bu karar sizin için çok önemli, katı ve keskin karar olarak hayatınıza dönüş yapacaktır diyor burada. Bakalım e, hayırlısıyla göreceğiz. Yüzük var. Elinize yüzüğe şöyle bir yukarıya doğru kaldırmışsınız. Yüzüğe bakıyorsunuz. Aynı Yüzükler Efendisi'ndeki gibi böyle kaldırmış o yüzüğe odaklanmışsınız. Evlilik hayatınızda yolunda gitmeyen şeyler varsa hani bir yerde böyle e, yüzüğü çıkartıyor ya da yüzüğü tekrar takıyor olabilirsiniz. Çocuklarım için e, yani çaba harcıyorum, onlar için e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum diyebilir ve evlilikten defalarca vazgeçiyor olabilirsiniz. E, boşanmaktan özür dilerim. Ya da arkadaşlar belki yolunda gitmeyen bir nişanlılık süreci vardı ve bu konuda yani e, yüzük işim nedense böyle bir kararsız kaldı diyebilirsiniz bu konuda. Yani ne yapacağımı bilemiyorum diyebilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar eğer bir evlilik teklifi almıyorsanız, devamlı bir şekilde flörtöz olarak hayatınıza devam ediyorsanız, yani evlensek mi acaba, ne yapacağız? Yani bu konuda artık bir adım atmak gerekir. Evlilik için bir adım bekliyorum da diyebilirsiniz burada. Ve devam edelim bakalım. Tabağımıza bakmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Verdiğim emeğin sadece alma verme dengelerini koruyaraktan desteklerini sizlerden bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden sizler için. Şöyle söylemiş oldum. Instagram adresimizde falhanem sıfır bir yazılı, Instagram'dan bizleri bulabilirsiniz. Tabağınızı lütfen şöyle bir inceleyin, gözlemleyin bakalım. Neler var neler yok sizler için, ona da bakmak istiyorum. Hemen bakalım. Şimdi çeşitli böyle bir halka düşünün arkadaşlar ve halkanın içerisinde e, hani böyle ruh çağırma şeyi olur ya, böyle bir aparatı olur. Hani orada işte yazılar yazar, işte evet hayır, işte e, var yok bilmem ne falan gibi şeyler olur diye tahmin ediyorum. Filmlerden gördüğüm kadarıyla böyle şeylerle asla ilgilenmem. Saçma da bulurum zaten. O yüzden e, yani e, böyle sanki o e, tabloyu serdiniz ve böyle birinin ruhunu bekliyormuş gibi haliniz var. Yani bu şey olabilir. İnsanlar bakın e, ölmüş bir kişiye karşı özlem duyabilirler. Yani özlem duydukları için hani en azından rüyama girsin diye çok fazla dua ederler. Bunu nereden biliyorum diye e, sorarsanız gerçekten çok kayıp vermiş insanlarla yan yana olduğum için çok iyi biliyorum gerçekten. O yüzden sizleri de çok iyi anlayabiliyorum eğer böyle bir kay- kayıplarınız olduysa. Yani burada e, hani şu kişi benim hayatımdan gitti ama bazen de rüyamda görmek istiyorum. Hani hani böyle bir içimden böyle onu hissetmek istiyorum dediğiniz konular olabilir diyor. Fazla durmayayım, kimseyi korkutmayayım. Ee, ama korkunç bir şey değil tabii ki. Sakın bunu yanlış anlamayın. Ee, ben sadece burada bir hani mecazi bir durumun hani bir anlamını anlatmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar burada e, böyle Biri gül atıyor ama e, gül atan kişiye sinirleniyorsunuz. Yani aynı şey gibi Pir Sultan Abdullah herkes böyle e, taş atarmış ama dostu işte gül atmış. Hani orada mesela bir şarkıda bir türküde de der. Yani dostun bir fiski gülü yaralar beni diye. Gerçekten hani burada diyorsunuz ki ben sana emek verdim ama sen o emeğimi bir türlü anlamamışsın. Beni ağır eleştirseydin eğer e, ben bu konuda sana kızmazdım. Ama sen benim e, yaptığım şeylere ya da yanlışıma bile alkış tutun. O yüzden yani e, senin dostluğun konusunda pek emin olmadığım şeyler var diyebilirsiniz. Dostluğunuzda emin olmadığınız ya da etrafınızdaki bazı insanlardan e, emin olmadığınız mevzular olabilir diyor. Bu yüzden böyle kendinizce e, düşüncelerinizde değişiklikleri gözlemleyebilirsiniz diyor burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada böyle bir çömelmişsiniz, yani bir oturur vaziyete gelmişsiniz. Böyle bir gücünüzü toparlamaya çalışıyorsunuz. Çok yoruldum ama hani gücümü de toparlamak istiyorum. Daha gidecek yolum olduğunu farkındayım ama sanki kendimi böyle sürüye sürüye götürüyorum ya da beni sürüye sürüye götürüyorlar diyorsunuz. Yani burada yaşamış olduğunuz yorgunluklardan söz ediyor. Demek ki zaman içerisinde o kadar çok şey taşıdınız ki o böyle omzunuza çöktü, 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 çöktü. Artık kalkmakta biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Fakat kalkacaksınız. Merak etmeyin çünkü burada böyle sanki iki tane küçük böyle peri gibi bir şey var. Böyle omuzlarınızın üzerine konuyor arkadaşlar. Bu periler sizlere yardımcı olacaktır. Hani peri dediğimiz yani size bir güç, belki bir dua yani iyi gelecektir diye düşünüyorum burada sevgili dostum. Bir dominant bir insanla alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntı var. Diyorsunuz ki yani ben dominant bir anne ya da dominant bir baba tarafından hep bir yönlendirilen ya da e, devamlı bir şekilde kızılan, eleştirilen çocuk olarak büyüdüm diyebilirsiniz. O yüzden burada şunu söylüyor bizlere. Diyor ki e, yani bunun etkisinde kaldığınız için ilerleyen dönemlerde de belki istemsizce onun huyunu almış olabilirsiniz. E, ve bu konuda da kendinize kızıyor olabilirsiniz. Yani sevmediğim insanların ya da e, tasvip etmediğim konularla alakalı mevzuların huylarını aldım ama kendimi düzelteceğim de diyebilirsiniz. Yanlışlar hepimiz içindir. Düzeltebilmek için e, doğru zamanı beklemek lazım. Ve şöyle bir de kartlarla devam edelim sevgili dostum. Bakalım kartlarımız bizlere neyi söyleyecek? Onun için de şöyle bir bakalım. Yorumumuzu yapmaya çalışalım. Sizin için karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Evet, gücünüzü kullanmak için kendinize biraz izin vermeniz lazım. Sandığınızdan daha güçlü olduğunuzu unutmayın. Eğer düşmüşseniz kalkmayı da gayet iyi bileceksiniz. Çünkü şans sizden yana diyor. Dokunduğunuz her şeyi resmen altına dönüştürebilecek güce sahipsiniz diyor. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine de dikkat edin. İçimizde o büyütemediğimiz kız çocuğu ya da erkek çocuğu vardır. O yüzden biz onu biraz böyle bir uyandıralım. Bazen bazı şeyleri de şımarıklığa vuralım.
İyi olur diye düşünüyorum. Ve burada diyor ki belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirmeye bakın diyor burada. Yani hani şimdi mesela biz bir iş yapıyoruz, o iş defalarca olmuyor ama hala inat ediyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Burada diyor ki bazı şeyleri inat etme. Yani belki de onu değiştirmen lazım ya da onun yönünü değiştirmen lazım. Eğer sen onu değiştirirsen, şimdi mekanik bir parça bozulsa ve sen devamlı bir şekilde onu çalıştırmaya çalışsan çalışmaz, öyle değil mi? Ne yapacaksın? Demek ki o mekanik parçadaki bozulan şeyi değiştireceksin ki yolunda gitsin, tıkırında gitsin. İşte yani hayatı da bu şekilde düşünebilirsin. Hepimiz bir çarkın parçasıyız, öyle değil mi? Hepimiz ortak bir şey var ve onun parçaları gibi düşünebiliriz biz bunu. Ve eğer biri bozulursa, çark bozulursa o zaman düzen bozulur. Ne yapacağız? O düzeni tekrar kurmaya çalışacağız. Ve sen de ilerleyen dönemlerde de kendin için bazı şeyleri düzene sokabilmen adına değişimlerde bulunman gerekir diyor. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tutunduğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz diyor. Yeni bakış açıları kazanmaya çalışın. Bakın yenilik, yenilik, yenilik diyor. Kartlar defalarca bunun adını sizlere vermeye çalışıyor. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak için ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınızı daha fazla neşe getirecektir. Egzersiz yapın, yürüyüş yapın, koşu yapın, bir şeyler yapın ya. Hani salonda en azından beş on tur atın mesela. Yani bu size iyi gelir. Çünkü arkadaşlar spor insanın enerjisini düzenler. Böyle çok uykulu olmazsın, daha dinamik olursun, daha sağlıklı kararlar vermeye çalışırsın. Çünkü spor insanı dinlendiren şeylerden bir tanesidir aslına bakarsanız. O yüzden burada diyor ki sen de biraz böyle kendince ufakça egzersizler yap ki kendine gel. Birisine karşı enerji dolu bir bağınız oluşacak. İlerleyen zamanlarda yeni bir kişiyle tanışacaksınız diyor burada. Fakat bir de uyarı diyor. Yani bu yolda devam etmek için koşullar güvenli de olmayabilir tanıştığınız insanla. Belki hani tanıştığınız insan iyidir ama onun etrafındaki kişiler belki de iyi değildir. İzin verin, evren her türlü dengesizliği sizin için düzelsin. Belki de hani onun etrafını düzenleyecek etken de siz olacaksınızdır. Bakalım ne olur ne biter bilemeyiz. Her insanı yargılamak doğru bir davranış biçimi değildir. O yüzden kimseyi tanımadan asla o kişi hakkında yorum yapmak e, size e, doğru olanı göstermeyecektir. O yüzden bırakın bakalım, birilerinin hayatına girmenize e, izin ver, girmesine izin verin. O halde e, o kişileri daha iyi tanıyarak hayatınızdaki yerinin var olup olmadığına siz kara ver, karar verebilirsiniz diyor e, burada. Ve şöyle bir de işaret kartlarımdan üç tane kart seçeceğim sizin için. Bakalım bu üç kart size neyi gösterecek arkadaşlar. Bakalım siz de o üç karttan birini seçin bakalım.
Şöyle gösteriyorum. Evet, bir tanesini seçin. O sizin bir işaret kartınız olsun. Hadi bakalım şöyle bir baş başlayalım. İlk kartı seçen kişiler için. İşleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığını dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Kendin için bir şeyler yapmak istiyorsan lütfen bir an önce harekete geç ki ilk adımları atmış ol diyor burada. İkinci kartı seçmiş olan dostlarımsa hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer gördüğünün farkına var. Çünkü aranızın açık olduğu şeylerde inşallah bir barış, bir e, güzellikler olacaktır diyor burada. Üçüncü kartımızda ise haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Şimdi herkes adaleti sağlıyor. Biz mi adaletsiz oluruz? Tabii ki hayır. Hepimiz adaletsizliğe imza atabiliriz. Hepimiz adaletsizliğe göz açabiliriz. Olabilir. İnsanoğlunun fıtratında yanlış yapmak vardır. Ama düzeltmek de tabii ki bizim elimizdedir. Eğer siz kendinizi düzeltmekte e, niyetlenirseniz her şey doğru olacaktır diye düşünüyorum. Önce biz doğru olalım. Zaten etrafımızdaki insanlar da doğru olacaktır. Doğruyu göstereceğizdir. Ve sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah her gün sizlerle tekrardan Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.